Bu şekilde geliyor Kıbrıs'ta Yunanların eline geçtikten sonra tanrılar yavaş yavaş tarih sahnesindeki bir insan gibi görünmeye başlıyor. Önce hükümdar olarak görünüyorlar. Hükümdarla kraliçelerin arasındaki maceralar şeklinde anlatılmaya başlanıyor. Ve mesela Astarte orada bir Kıbrıs'ta bir kraliçedir. Tamaza adlı Lübnan'da bir gence aşık olmuştur. Ve o genç için Lübnan'a o tarafa kaçmıştır. Ve onu da fakat evlidir. Kocası arkadan gelir. Temmuz'u öldürür. Ve Astarte değil artık bir kraliçe olan o hanım da Temmuz'un yani Tamaza'nın, dikkat edin Temmuz Temaza şekline dönüşmüştür. Onun cesedi üzerinde ölür. Yani bu duruma, hikaye bu duruma gelir.
Leyla Mecnun ölmesi.
Daima ve bu Roma'ya da geçer.
Aslında Romeo Juliet tabii.
Bu hikayeler mesela Priamus ile Tişbe hikayesi olarak görürüz orada. Priamus ile Tişbe komşudurlar. Artık yani Roma'ya geçtikten sonra, Yunan'a geçtikten sonra hem tanrıların
Peki o zaman Roma var mı? Kurulmuş mu Roma?
zamanla geçiyor.
Ha, zamanla. Çünkü bu zaman galiba Etrüsklere denk geliyor sizin anlattığınız zaman.
Evet, evet. Yani ben artık atladım bir zamandaki, çünkü o kadar hikayeler çoktur ki Ceres'in mesela sonbahardaki hikayeleri sırasında Adonis'in dünyaya geldiğini anlatan iki büyük şey vardır.
Ha,
Apollodoros'un kitabında anlatır Yunanlı yazar. O şöyle anlatıyor. Diyor ki Mirha diye bir Kıbrıs kralı Kiniras'ın bir kızı vardır ve annesi o Ceres'e seremonilerini görmek için gitmiştir, yoktur. Babasına aşıktır Mirha. Babasıyla birlikte olmak için annesinin yokluğunu gözler ve annesinin bu güz döneminin dini seremonilerini kutlamaya gitmesinden istifade ederek babasının odasına karanlıkta girer ve onu aldatır ve ondan sonra ondan hamile kalır. Baba bunu öğrenince dehşete düşer ve kızını öldürmek için eline işte bir kılıç alır, onun peşine düşer ve Mirha kaçar. Mirha mür ağacıdır, adının adıdır. Mür ağacının adı. Onu da hemen belirteyim. Mirha kaçar, o koşturur. Ondan sonra en son atlarlar, dereler, tepeler geçerler. Nihayetinde Arabistan tarafına doğru giderler. Ve orada Mirha dua eder. Beni yani bunu elinden kurtar, beni öyle bir şeye dönüştür ki kurtulayım elinden der. Ve acır yukarıdaki tanrılar ona. Onu bir mir ağacına dönüştürür, mür ağacına dönüştürür. Mür ağacının sakızı zamk şeklindedir.
İnanır mısınız bu zamk ve bu şey bizim Hamdullah Hamdi 15. yüzyılda bir beyitte geçer. Ve Lübnan dağlarının evliyalar yeri olduğu ve lalelerin Lübnan dağlarında açtığına dair de Hamdullah Hamdi'nin şiirleri var. Leyla ile Mecnun.
Yani gelenek devam ediyor.
Gelenek devam ediyor. Yani onu demek istiyorum. Roma'ya geçmemin sebebi bu, o kadar söylenen, o kadar bilinen, yakın doğuyu o kadar etkilemiş, büyülemiş ki bu güç, yani tabiattaki
Sadece yakın doğu değil, Avrupa'ya kadar gitmiş.
Tabii Hristiyanlığı da etkiliyor.
gitmiş tabii tabii tabii, gidiyor gidiyor, her yere gidiyor.
Hocam.